Fatih Terim fonuyla ilgili nasıl bakıyorsun? Oradaki meseleye ki Fatih Terim'in avukatı bugün bu meselede Fatih Terim fonunun kullanılmasıyla ilgili kamuoyuna yönelik herkes hakkında dava açacağız gibi bir gözdağı verdiler. Yani Fatih Terim sanki bugüne kadar bu fondan hiç haberi yokmuş gibi şimdi medyada konuşulmaya başlayınca da bundan şikayetçiymiş konumuna dönüştü. Bunu nasıl değerlendiriyorsun İsmail?
Şimdi bir kere Fatih Terim fonundan Fatih Terim'in gerçekten haberi olmayabilir. Yani haberi var dememiz mümkün değil. Fatih Terim'in Seçil Erzan'ın böyle bir fon işlettiğinden haberinin olmaması tuhaf. Yani ikisi ayrı şeyler. Fatih Terim, Fatih Terim fonunu duymamış olabilir gerçekten. Ama şunu biliyor olmalı. Seçil Erzan kısa kısa vadede yüksek faiz vaat ettiği bir fonla para topluyordu ve bunu Fatih Terim'in bilmemesi mümkün değil. Neden dersen Fatih Terim bu dosyada Seçil Erzan'a en yakın mesafede olan kişi.
Değil mi?
Bir kere Seçil Erzan'la Bozcaada'daki evine gidip orada kalacak kadar, Seçil Erzan'ı kendi Bodrum'daki evinde ağırlayacak kadar, Seçil Erzan'ın kendi avukatıyla nişanlanmasını belki teşvik edecek kadar aileden biri olarak görüyor. Bu birincisi. İkincisi Fatih Terim'in kızı 250 bin dolar kaptırmış. Fatih
Eşi kaptırmış.
Terim'in yeğeni Buse Terim'in yardımcısı Terim Arıcan 50 bin dolar kaptırmış. Fatih Terim'in damadı Volkan ki kendisi kaptırmamış ama halasının oğlu Emre Belözoğlu'nun 4,2 milyon doları kaptırmasına neden olmuş. Hatta Seçil Erzan Volkan Bahçekapılı'yı aradığında ya bu fonda Fatih Terim de var, Buse Terim de var dediğinde eşine sormuş. O da evet demiş. Eşine sorduktan sonra neden Fatih Terim'e sormamış onu da anlamıyorum. Fatih Terim'in en yakın arkadaşı aileden Nur Erkasap sadece para kaptırmamış. Aynı zamanda para trafiğinde görev almış, senetlere imza atmış. Fatih Terim'in şoförü Umut Karagöz bile 50 bin dolar koyup 150 bin dolar karla kalkmış. Ve bütün bunlara rağmen Fatih Terim'in olan bitenden haberin olmaması tuhaf. Benim haberim yok diyor. Nasıl yok anlamadım. Mümkün değil haberin olmaması. Yani mantıken izah edilebilir bir durum değil. Bence haberin olması gerekiyordu. Zaten Candaş Gürol, yani Fatih Terim'in avukatı ve Seçil'in eski nişanlısı ifadesinde bir gün Fatih Terim'e gittiğini, Fatih Terim'in Seçil'in böyle bir fonu var, ben ona para koydum, efendime söyleyeyim, Buse de koydu dediğini anlatıyor. Hatta olaydan sonra Fatih Terim'in evinde futbolcuların da toplandığını, kim ne kadar verdi bunun üzerine müzakere yapıldığını anlatıyor. Ya Fatih Terim'in hiç haberi yoksa ve hiç ilgisi yoksa olaydan bir gün sonra 8 Nisan'da Denizbank'la Emre Belözoğlu ve Arda Turan'ı da yanına katıp görüşmeye neden gitti? Neden bu görüşmede paraları iade edin dedi? Değil mi?
Dahası Fatih Terim'in kendisi de para verdi. Şimdi kendisi önce ben vermedim falan diyordu ifadesinde. Sonra aynı ifadede bankaya başvurduğunu, banka hesaplarımın dökümünü bana gönderin dediğini, bunun üzerine kendisine 3 kalem hesabın bildirildiğini söylüyor. Bu hesaplardan birinde 200 küsür bin dolar, öbüründe 40 bin euro, bir başkasında ise 3 milyon dolar olduğunu söylüyor. İlk iki paranın gönderildiğini, 3 milyon doların gönderilmediğini söylüyor. Nerede bu para? Paranın da peşine düşmedi. 3 milyon doları nasıl peşine düşmez insan? Fatih Terim Seçil'e 3 milyon dolar verdiğini ya da Seçil'den 3 milyon dolar alacaklı olduğunu söylüyor. Banka ise bende böyle para yok diyor. Benim hesaplarımda böyle para bulunmuyor diyor. Fatih Terim'in avukatına sorduğumuzda diyor ki Seçil'in 10-11 yıl boyunca Fatih Terim'in hesaplarına girip çıkma ehliyeti ve serbestisi vardı. Girdi çıktı. Bazen fon alıyorum, bono alıyorum diye haber verdi. Yatırım yaptı. Yatırımdan elde edilen kazancın bir kısmını tırtıkladı. Tırtıklayarak 12 yıl boyunca tırtıkladığı paranın toplamı 3 milyon dolar diyor. Ya nasıl tırtıklanarak 3 milyon dolar elde edilir ki yani? Hayır, elde edilse bile bunun fark edilmemesi mümkün müdür yani? Dahası Seçil Erzan'a sorduğumuzda o diyor ki mahkemede ben 300 bin dolar verdim. Birike birike daha sonra verdiğimin üzerinde, aldığımın üzerinde pardon, diyor ki ben Fatih Terim'den 300 bin dolar aldım. Aldığımın fazlasını geri verdim diyor. Evinde çıkan tabloda ise 700 bin dolar aldığı, 1,5 milyon dolar verdiği görünüyor. Ben Seçil Erzan'la Fatih Terim arasında bir yatırım amaçlı da olsa bir para alışverişinin olduğunu düşünüyorum.
İsmail, şimdi hani Fatih Terim fonundan haberi yok diyorsun ama tüm parasını kaptıranlar Fatih Terim fonuna para yatırdıkları ifade ediliyor ve Fatih Terim'in de yakınındaki isimler. Onlar Fatih Terim fonuna para yatırırken Fatih Terim'e bunu sormamaları mümkün mü? Damadı da dahil, Emre de dahil, Arda da dahil. Ya Fatih Terim fonu diye bir fona para yatırdık diye sormaz mı Fatih Terim'e? Mümkün mü bu aralarındaki baba?
Mümkün değil, mümkün değil.
Yani o açıdan haberi olmaması